Sevgili seyirciler, Vizyon'da şimdiki durağımız Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden biri olan Antalya. Antalya'da yapımı devam eden Rengi Antalya Premium projesinin detayları için Antalya'ya gidiyor. Vizyon mikrofonlarını Karaarslan İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanı Vahit Karaaslan'a uzatıyoruz. Bakalım Rengi Antalya Premium projesinin detaylarında neler var? Sevgili seyirciler, Türkiye'nin turizm cenneti Antalya'da nasıl en uygun koşullarla ev sahibi olabilirsiniz sorusu için biz bu hafta yine Karaarslan İnşaat'ın yaptığı, inşaatı devam eden Rengi Antalya projesi için Antalya'nın merkez ilçesi Döşemealtı'na geldik. Yanımızda yine her zaman olduğu gibi Karaarslan Şirketler Grubu'nun Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Vahit Karaarslan var ve nasıl en uygun koşullarla ev alabiliriz onu anlatacak bize bugün. Efendim merhabalar.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Güzel bir haber aldık, onun için geldik. Galiba rakamlarınız böyle artık herkesin alabileceği rakamlardaymış. Bir anlatır mısınız bize? Rengi Antalya projesinde biz nasıl en uygun koşullarla ev sahibi olacağız?
Tekrardan hoş geldiniz. Bu biraz millet arasında bu fiyatlar biraz abartılıyor. Türkiye geçen dönemlerde çok çok düşüktü. Yani bir 3-5 yıl Türkiye'de acayip düşüktü. Yani neredeyse müteahhitler zararla satıyordu. Son 1-2 yıldır bu bir toparlanmaya başladı ama bu halk arasında çok abartıldı, çok yüksekti, öyle bir şey yok. Bizde 1 milyon 200 bin liradan konut başlıyor ve döşeme altında ve Antalya'nın merkez ilçesinde denize 15 dakika, havalanına 20 dakika 1 milyon 200 bin liradan buradan ev satıyoruz. Ve yeni başladığımız projenin yarısı peşin, yarısı faizsiz taksit imkanlarımız da vardır. O yüzden öyle abartılacak kadar pahalı fiyatlar değildir. Bunları dünyayla karşılaştığımız zaman biz çok ucuzuz. Bizim burada ev alanlar şu anda 3000-4000 lira taksit ödüyorlar bankalara. O 0,64 faizden alanlar. Beni dinleyen, beni takip eden şu anda hepsi ev sahibidir, hepsi zengin olmuşlar. Çünkü biz bu işin içindeyiz. Biz bu işin arsa piyasasından, emlak piyasasından Türkiye'den Eğer 10 kişi bu işi biliyorsa biz o 10 kişinin içindeyiz.
Peki efendim şunu soracağım. Şimdi 1 milyon 200 bin. Şimdi bunu duyan herkes diyecek ki ya 1 milyon 200 bine artık hani Antalya gibi bir yerde bir ev mi var? Nasıl bir ev? Bu proje nasıl bir proje? Biraz anlatır mısınız bize? Rengi Antalya'nın yeni projelerinde neler var? Nasıl bir proje olacak?
Şimdi bu dediğim fiyat 1+1 fiyatıdır. Gittikçe daire yükseldikçe tabii ki fiyatı da yükseliyor. O yüzden yani herkese her bütçeye göre ev vardır. Yani şimdi diyelim ki az parası olan küçük daire alır, çok parası olan da büyük daire alır. Daha çok olan gider denize sıfır alır. Daha çok çok olan gider villa alır. Ama hem paran yok hem villa niye alamıyorum diye şikayet etmek de doğru değildir.
Kesinlikle.
Evet, yani şimdi hem iş yapmayıp hem çalışmayıp da hem de lüks evde oturayım demek de doğru bir şey değildir.
Peki efendim bahsettiğiniz 1+1'ler kaç metrekare?
63 metrekaredir. 1 artı 1'ler kendi arasında 63 metreden 80 metrekare 1 artı 1'lerimiz var. Burada 2 artı 1'lerimiz 100 metre ile 140 metre arası vardır. 3 artı 1'lerimiz 150 ile 170 metre arası. 4 artı 1'lerimiz 200 metre, 5 artı 1'lerimiz 220 metre. Burada her ebatta, her metrajda, her bütçeye uygun evler vardır. Burada bizim başladığımız projelerde %50'sini verip %50'sini faizsiz taksitli imkanları da var yapmak isteyenler. Tabii ki her şeyden öncesi bizim burada bitirmiş olduğumuz siteler var. Buradaki alanlar şu anda bizim yeni yaptığımız yerde zaten hepsi alıyorlar. Bence onlar yeni bir müşteriye yer bırakmayacaklar. Bizden bu yerde alanlar mutlu oldukları için her mutlu bir müşteri 3 tane de müşteri getirir.
Kesinlikle.
Her mutsuz müşteri 7 tane müşteriyi de kovar.
Oo.
Evet, o yüzden bizden daire alan müşterilerle, yani bizim haberimiz olmadan bizden ev alanlarla görüşürseniz bizden daha doğru size anlatacaklarından eminim.
Biz de Vahit Karaarslan'ın tavsiyesine uyuyoruz ve Karaarslan İnşaat'ın bir önceki projesi olan Rengi Antalya'dan konut alan ve Rengi Antalya Premium'da konut satın almayı planlayanlara mikrofon uzatıyoruz.
Evet sevgili seyirciler, bakalım sokaklarda kimleri bulacağız ve onlar Rengi Antalya projesiyle ilgili neler söyleyecekler. Burada bir beyefendi var. Merhaba.
Merhaba.
Müsait misiniz? Konuşabilir miyiz sizinle?
Tabii buyurun.
Şöyle yanınıza oturabilir miyim lütfen?
Estağfurullah, buyurun.
Ne kadar zamandır burada oturuyorsunuz?
2 yıldır.
Kiracı mısınız, kendi eviniz?
Hayır, ev sahibi, kendi evim. Geldik burada Mehmet Karaarslan'la bir görüşme yaptık. 5 dakika sonra da anlaşma yaptık.
5 dakika sonra aldınız.
5 dakika sonra <laughs> ev aldık.
Peki ne etkiledi 5 dakikada karar verdiniz bir ev almaya? Çünkü ev almak için hani böyle insanlar kılı kırk yarıyorlar.
Şimdi bir altın sarrafı vardır, bir de insan sarrafı var. Biz mesleğimiz gereği insan sarrafıydık. Gelip burada müteahhitle görüştüğümüzde Oturup bir şeyleri düzgün konuşabildik. İnşaatın nasıl yapıldığını gördük. Buranın havasının Antalya'ya göre 5-6 derece daha düşük olduğunu, yaşam şartlarının daha güzel olacağını düşündük. En azından 2 yıldır burada oturuyorum, klimaya ihtiyaç duymuyoruz.
Evet. Peki o zaman buradan bizi izleyenlere neler söylersiniz? Rengi Antalya'nın ilk projesi bitti. Herkes burada oturuyor ama yanında yeni bölümler başladı.
Şimdi o konuda bir şey daha söyleyecek olursam yan tarafta ben 2 daire aldım.
Öyle mi? <laughs> Hayırlı olsun. Yani buradan o kadar mutluyum ki 2 tane daire daha aldım diyorsun.
Tabii yani biz yönetim olarak bir emekli başkomiser, bir emekli albay, bir de ben işte deniz astsubayı olarak, emekli astsubay olarak üçümüz de bu sitede yönetim görevlisiyiz. Ve üçümüz de yeni siteden ikişer daire aldık. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hiçbir sıkıntıya gelmeden buradan gelip isteyen olursa bizde de rahatlıkla görüşebilir. Bizden de fikirlerini alabilirler. Buna da açığız.
Peki efendim, çok teşekkür ederim. Güle güle oturun.
Sağ olun, teşekkür ettim.
Bu kez bir Türk misafirimiz var yanımızda. Bir de Pakistanlı bir misafirimiz var. Rengi Antalya projesini nereden duydunuz?
Antalya habe ich Antalya kennengelernt durch meinen Freund.
Arkadaşım kanalıyla Antalya'ya geldim.
Die sind hier gekommen und die haben uns hier eingeladen.
Çocuklarımla tatil yaptım. Bizi misafir ettiler Rengi Antalya'da.
Wir waren hier Urlaub, sind hier gekommen und die haben uns hier eingeladen.
Yan tarafta yapılmakta olan Rengi Antalya Premium projesine baktım ve oradan daire almayı düşünüyorum.
Wir waren hier Urlaub. Durch das sind wir hier geblieben und hat mir sehr gut gefallen da.
Mustafa Bey arkadaşınız, sizi buraya getiren kişi. O zaman size bir merhaba diyelim.
Merhaba, iyi günler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Siz Rengi Antalya'da toplamda kaç ev aldınız?
Biz toplamda akrabalarla birkaç tane aldık. Kuzenim, biraderler olsun, arkadaşlar olsun. Aldık da çok da memnunuz. Şöyle bir şey var. Biz aldığımızda fiyatlarla şimdiki fiyatlar arasında dağlar kadar fark var. Yani
Mutlu musunuz yani buradan ev aldığınız için?
şahsen kendi adıma söyleyeyim, ben aldığıma mutluyum. Diyorum ki keşke o zaman daha fazla alsaydım çünkü bayağı prim yaptı gerçekten.
Sevgili seyirciler, Rengi Antalya projesinden yer alıp burada oturan ve şimdi yöneticilik yapan bir beyefendi var yanımızda. Bir tanıyacağız kendisini. Efendim merhabalar.
Merhabalar efendim, sitemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Bir tanıyalım mı lütfen sizi?
Tabii benim ismim Mehmet Arısoy. Ben 37 yıl Hava Kuvvetleri'nde hizmet ettikten sonra 2001 yılının 30 Ağustos'unda emekli oldum. 2 aya yakın Antalya'da ev aradım bulabilmek için. Daha sonra burada oturan bir arkadaşımız dedi ki abi boşuna ev arama. Bizim çok güzel bir sitemiz var. Gelin buradan bakalım size dedi. Ve geçen yıl Eylül ayında buradan ev aldık. Sağ olsunlar çok yardımcı oldular bize müteahhitler. 2 gün sürmedi buradan ev almam. Denize 15 dakika uzaklıktayız ama bir Konyaaltı, bir Lara'daki o sıcak havayı ve nemi yaşamıyoruz. Bir tatil köyü havasında Rengi Antalya projelerinin tamamı böyle ama yani sadece bu Rengi Antalya değil, Rengi Antalya Premium yapılan inşaat da aynı şekilde. Oradan da ben 2 daire aldım birden.
İki daire birden aldım. Vallahi süper. O zaman siz buradan lütfen bizi izleyenlere söyleyin. Neler geçiyorsa içinizden. Gelsinler, baksınlar, alsınlar anlamında.
Evet, eğer Antalya'dan ev almayı düşünüyorsanız hiçbir yere gitmenize gerek yok. Döşemealtı Rengi Antalya projelerinden mutlaka ev edinmelisiniz.
Sevgili seyirciler, Rengi Antalya'da yaşayan bir hanımefendi var. Yanımızda. Bakalım o burada olmaktan mutlu mu, neler söyleyecek. Efendim merhaba.
Merhabalar.
Ne kadar zamandır burada oturuyorsunuz?
2 sene oldu taşınalı.
Kiracı mısınız, ev sahibi mi?
Ev sahibiyim efendim.
Peki nereden geldiniz buraya?
Konyaaltı Hurma'dan geldim.
Neden?
Konyaaltı çok sıcak, Denizli'de olduğu için nem, çok aşırı derecede sıcak olduğu için evimde dubleksi çok sıcaktı. Sonra bir arkadaşımdan bir projeyi duydum. Bana söyledi, gidin bir bakın dedi. Geldiğimizde inşaat şeklindeydi. Yapılan evleri gördük. En büyük tercihlerimden birisi güzel bir site olması, serin bir havasının olması. Ondan sonra projeyi çok beğendik. Gezdik, baktık, çok memnun kaldık. Çok güzel bir iklimi var buranın. Çok beğeniyoruz. Havası çok güzel. Şimdi yeni projesi var. Biliyorsunuz Premium Rengi Antalya.
Evet.
Oradan da bir tane daire aldım ben.
Oo, yani mutluluğunuzu buradan teyit edebiliriz yani, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum gönül rahatlığıyla. Yani çok güzel, çok memnunuz gerçekten.
Çok teşekkür ediyorum o zaman. Güle güle oturun diyorum.
Allah razı olsun.
Ne kadar zamandır burada oturuyorsunuz?
Ben sanırım ilk yapılırken alanlardanım.
İlk alanlardan, daire ilk alanlardan, evet.
Daireyi ilk alanlardanım. Çok da mutluyum. İyi ki almışım.
Nereden duydunuz peki Rengi Antalya'yı, Karaarslan İnşaat'ı?
Zaten Vahit abi Diyarbakırspor'dan tanıyorum kendisini. Diyarbakırspor'da oynadığım için.
Evet.
Orada yöneticiliğimi yaptı kendisi. Burada da geldiğimde tesadüf oldu aslında. Bu güzel sitenin sahibinin Vahit abi olduğunu bilmiyordum. Yatırım için geldik eşimle. Sonra onun yaptığını görünce daha rahat oldum. İçim rahat etti. Çünkü yaptığı her işin kaliteli olduğunu, doğru bir kişi olduğunu bizim için biliyordum. Öyle de oldu. Yanıltmadı, şaşırtmadı bizi. Çok cana yakın, çok değerli bir abim olduğu için. Ben onun olduğunu görünce gözüm kapalı. 1,5 yıl sonra sanırım teslim olacak olan bir yapıydı, projeydi. Çok mutluyum. Yani burada yaşadığım için, bu Döşemealtı'nın güzel havasını bana tanıttığı için, böyle güzel bir sitede çok uygun rakamlarla günümüz şartlarında ev sahibi olmamızı sağladığı için ben çok mutluyum. Bütün eşime, dostuma, herkese de önerdim. Öneriyorum da.
Geliyorlar mı?
Geliyorlar, gelmeleri de gerekiyor aslında. Antrenör kursunda da üst düzey futbolcularla, şimdinin futbolculuğu yeni bırakmış olan üst düzey futbolculara da hep söyledim. Hepsi de çok mutlu, çok memnunlar. Ben şahsen Döşemealtı'nın bu kadar havasının çok iyi olduğunu, Antalya'da böyle bir havayı bulabileceğimi tahmin etmiyordum. Bu ilçeye yatırım yapılmalı.
Antalya'nın değer kazanan, verdiği paraların üzerine koyabilecek, yatırım olarak düşünebilecek bir yer Döşemealtı. Ama Döşemealtı içerisinde de şirket olarak eğer ki bir araştırmaya gireceklerse kesinlikle Karaarslan İnşaat'ta Rengi Antalya projelerinin 1, 2, 3.sünde yapılacağını duyuyorum. Kesinlikle ben düşünüyorum. Kesinlikle de çevreme bütün arkadaşlarımın profesyonel futbol oynamış, şu anda da oynayan ya da antrenörlük yapan olan arkadaşlarıma söylüyorum. Söylememdeki sebep şu, gerçekten buraya yapılan bir yatırım 3'e 4'e katlıyor ki ben bunu yaşadım. Keşke bir değil de 2-3 tane alsaymışım.
<laughs> İnşallah yeni yerlerden alırsınız. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim.
Çok
Görüşürüz.
Saygılar.
teşekkürler.
Sağ olun.
Karaarslan Şirketler Grubu'nun yönetim kurulu başkanı Vahit Bey ile bir kez daha bir araya geldik. Dedik ki o zaman gelin bakalım maketin başına gidelim. Maketin üzerinden konuşalım, olur mu?
Olur.
Evet, dönelim ve hemen maketin üzerinden konuşmaya başlayalım. Rengi Antalya Premium projesinin önündeyiz sevgili seyirciler. Bakalım burada neler bizi bekliyor.
Rengi Antalya Premium projesi 11 bloktan oluşuyor. Altında 42 tane iş yerimiz var. Çünkü bölgede yeni yapılan ilçe devlet hastanesi var. Başlamış, o da inşallah seneye kadar, bunlar bitene kadar o da bitmiş olur. Ondan dolayı 42 tane iş yeri var. Burada 11 tane blok var. Bunlar altında iş yeri olanlar 13 katlıdır. Altında iş yeri olmayanlar 15 katlıdır.
Sevgili seyirciler, birçok spor etkinliği yapabileceğiniz alanlar mevcut. Basketbol sahası, futbol sahası, tenis kortu, gördüğümüz kadarıyla yürüyüş alanları var. Banklar var ama sanıyorum şurada da masa tenisi oynayabileceğiniz alanlar var. Ayrıca şurada gördüğümüz kadarıyla insanların sosyalleşebileceği, böyle birlikte oturup çayını kahvesini içebileceği alanlar da var galiba, değil mi?
Bir insanın yaşam için ne ihtiyaç varsa bu sitede vardır. 5 yıldızlı bir otelde sosyal organlar, sosyal donatılar neyse burada da vardır. Kapalı havuzundan tut, açık havuzlarından tut, spor aktiviteleri için yani aklınıza ne geliyorsa, hatta aklınıza gelmeyenler bile burada vardır.
Öyle mi? <laughs> Yeşil alanları oldukça fazla gördüğümüz kadarıyla.
Otopark altta olduğu için yüzeyin tamamı yeşil alan, peyzaj ve spor aktiviteleri ve havuzlardır. Burada siz tek bir mutsuz adam gerçekten görün. Biz hani mutsuzluğu bir haksızlığı varsa oturup konuşalım. Evet, biz dedim ya, burada para kazanmak için bu işi yapıyoruz. Ama bizim kazandığımızda bizimle alışveriş yapanlar kazanmadığı zaman biz mutlu olmayız. Bizim de kazanmamız lazım. Bizden alanlar da kazanması lazım ki bir sonraki adımlar için beraber yürüyebilelim.